Kailx kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün Brawl Halla'da arkadaşım ile V S atacağız. Arkadaşım yanında ama şu an konuşmak istemiyor. Webcam ayarlayamadık diye. Ee, yani o da çıkmıyor. Diğer videoda e, gelecek arkadaşlar o da. Şimdi arkadaşlar ben webcam'ı unuttum bu arada. Mikrofonu yiyorum. Buradan oda oluşturacağım. İlk ben seçeyim kanka. Buradan neyi seçsek arkadaşlar?
Tamam hadi bekliyorum.
Bunu seçeceğim arkadaşlar.
Oğlum onu alma.
Seç.
<laughs> Yanlış bir şey oldu. Dur dur.
Ne oldu?
Ee, <laughs> o, o ilki ben. Ben olacaktım, sen C olacaktın.
Ne tamam, bekle o zaman. E, seç.
Ee,
Dur baştan yapak, bir şey olmaz.
çıkma aynen en başta yapman lazım. Dur ben ayarlayayım odayı, sal bana.
Tamam.
Kanka çıksana. Sal bana. Oğlum salsana mı?
<laughs> Konuşmayacak dedim, yalan söylemişim, konuşuyor.
Ben
Ama webcam de gözükmeyecek arkadaşlar.
tamam seçtim ben.
Seçtin mi?
<laughs> Seçtim.
Ama ben alacaktım.
Bir şey olmaz.
Biraz sesli konuş.
Tamam.
Ha.
Sakin ol oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de bunu alıyorum, evet. Hadi bakalım.
Tamam. Baş kanka şu şunu seçelim.
Dur tamam. Ha.
Sakin. Şu uygun.
Ben neredeyim? <laughs> Bir şey olmaz zaten.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Bu ne lan?
Kanka ne yaptın ya? Neyse bir şey.
Ben bunu seçmedim ki. Sen seçtin onu.
Neyse. Kanka. Hadi bakalım. Şimdiden eline sağlık.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz bu arada kanalımıza. Hatta kanalıma, ama bu videoda o da var. Abone olup like atarsanız mutlu olurum. Like atarsanız. Hmm, kılıç alamadım. Hmm. Hoppala.
Şöyle ultimizi. Şöyle.
Ultimizi mi?
Dur olmadı ya. Ya çok saçma bir şey yaptım.
Abo. Kendin düşüyorsun kanka. Bir şey deniyorum da.
Havada vurdum öyle attım.
Ya oğlum o karakter çok hızlı bak, döverim seni.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Arkadaşına, insan arkadaşına şiddet uygular. Aa.
<laughs> Ben daha çok botum ama. <laughs> Ya şunu yapmak istiyorum. Sal beni. Tombiş. Tut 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 tut. Benim main'imi aldı ark ananın. Süper abi.
<laughs> Ben de atlıyordum.
<laughs>
Az da ölüyordum.
Sen ölmüyordun, ben öldüm.
Aşağı atladım seni indirmek için, buraya çıkacağım sandım.
Oğlum ben bunu hep yeniyorum. Bu videoda kaybedersem olay çıkar.
Alsana kanka hadi.
Cici mici atma bak, döverim. Hep ben bunu atıyordum.
Öldürüyordu beni şimdi tamam mı?
Oh yeah. Ama ben seni alacağım.
Lan.
Sadece bir ultiyle kendine güven.
Ölmem, ölmem, ölmem. Neyse.
Ölmedin.
Öldüm.
İnşallah webcam'de çıkıyorumdur.
Tamam gel.
Abi.
Şurada lan. Dur ya. Heh, tamam oldu.
Bir şey yapamadın ki onunla, bir şey olmadı.
Ya, olmadı mı?
Kulağım kaşınıyor.
<laughs>
Ya dibinde ya. Ben niye hep ulti deniyorum ki? Değil mi Tolga?
Nasıl? Ya oğlum.
Hop. Vay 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 Demet abla tükera ki şamari maşi oçi kaşı.
Lan.
Allah. Hop. Hop hop hop. Güzel attım da düşmezsin da ölmez.
Ya. Lan oğlum. Ya bir tane özellik vardı da kullanamıyorum onu. Kimdeydi acaba ya? Şeydeydi galiba.
Bu arada arkadaş kolla oynuyor. Bilinçli. <laughs>
Bir dakika.
Kolun gözüktüğüne emin, gözükmediğine eminim.
Ne bileyim. Bir şey olmaz ama. En azından.
Ben şu an videodayım diye oynayamıyorum.
Olab olabiliyor böyle şeyler.
<laughs> Uzaya yollasaydın. Oy. Lan ben kılıç aldım sanıyorum bir de. Tut tut tut. Bak balyozu verme. Ben top değilim. <laughs> Sakin ol.
Lan.
Abo.
Helal helal. İyi, iyi vurdu.
Abi ya. Ben de mi öldüm ya? Evet.
Eline sağlık. Ha şuymuş ya. Ben de diyorum he niye olmuyor?
Bazı gecelerde düş. Hop. Abi ya. Bir tane hop olsun ya. Sen niye öyle bir şey yaptın?
Kanka ben bir şey yapmaya çalışıyordum.
Ee, ee, <laughs> bir şey yapmaya mı çalıştın?
Olmadı. Yani şu, şu motorla falan şey yapıyoruz ya.
Ha.
Onu yapmaya çalışıyordum. Öyle bir şey orta meydana geldi.
Hesabı çaldı. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar.
Gelsene.
Hesap kuzenimin bu arada, biz oynamayı bilmiyoruz.
Şu, şu, niye yapmadın onu?
Neyi yapmadım? Ha sen mi?
Ya şu motorlu şey diyorum ya. Almaz.
Oğlum o çok uçuruyor da arada fazla uçuruyor.
Aynen ama önemli yani, şey kazandırıyor bana. Bir şeyler yap kazandırıyor yani. Oradan ulti atabilirim belki sana. Yani combo da atabilirim.
Ben bir de ulti tuşuna basarsam. Tukayr <laughs> gibi açtım.
Tamam.
Bu kadar da değil hocam. G G atma bak bundan sonra. Ana lan.
Eline sağlık. <laughs> Abi ben atmadım.
İleri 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 atma ne olur. <laughs>
Lütfen. Neyse tamam hadi atmayacağım. Kırmayacağım. Hatta kıracağım, ne yapayım. Neyse.
Ben sana attım. <laughs> Sen bana.
Eyvallah. G G atacak.
Oğlum onu ben alacağım yeter ya.
Neyse.
Tamam gel.
Sen o.
Ben pembe <laughs> istemiyorum.
<laughs> Kırmızı güzel.
Yo ben bunu yapacağım.
Tamam hadi. Tamam. Şu kan gel.
Dur dur dur.
Şu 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 güzel bak gel.
<laughs> Evet bu güzeldi.
Saçma sapan bir şey seç.
Evet. Saçma sapan bir şey seçmeyeyim mi?
Seçme.
Okey.
Ya Allah. <laughs>
Ben ten
Ya niye yapıyorsun oğlum? Orada hoplayacak. Ha oh. Tamam ikimizin de sevdiği harita niye bozuyor?
bir kere. Bir kere. Tıpayrak.
Ne?
Bir şey yok. <laughs> Bu adamı keşfettin haberi yok. Ben görünüyor mu? Oh. Bu karakteri de alman zor. <laughs> Düşüyor.
Lan <laughs> ben düşüyordum. An anlayamıyorum bazen. Lan şey yapamadım, konuşamadım. Niye konuşamadım? Neyse.
Sakin ol reis, tamam. Combo atacakken ölen adam.
Lan lan lan. Ölmem, ölmem.
Gebe. Yo ben sekiz yıldır oynamıyorum arkadaşlar bu oyunu. O yüzden unuttum da.
Daha iki hafta önce başladım.
Benim yalan.
<laughs>
Sus.
Öldüm mü?
Beni
<laughs> Ben bir şekilde kurtuldum ama. Ben de öldüm. Kurtuldum sandım ama.
dilim tutuldu, nutkum tutuldu. <laughs> Tupayeraki. Aha benim şeyim geldi.
Oha havada ne oldu?
Havada değil, çarpıştık ya. Tamam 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 tamam. Ya vallahi ben bu çocuğu yeniyordum.
Şöyle combo combo atabilirsin.
Ben bu çocuğu yeniyordum. Ah! Yeter da. Ne oraya gideceğim, bana combo atacaksın değil mi?
Hı hı.
Atıyordum. Ama haksızlık, sen yeşilsin ben beyaz.
Öldün mü? Ha, öldüm. <laughs> Çok güzel bir bak.
Abone olun. Tehdit.
Sen ne diyorsun?
Bilmiyorum ki. He aynen canım.
Hayır, hayır.
Ananı uçtu sandım ya.
Oo, güzel tamam. Tamam.
Ama konsol daha iyi, o yüzden daha iyi oynuyor.
Ne alaka? Şey çok kolay, klavye çok kolay yalnız.
Konsol da kolay.
Biraz kolay ama yani alışması bir bazen zorlaşıyor.
Sesli konuş.
Ses konuşmuyor mu?
Mikrofonu ağzına sok.
Tamam. <laughs>
Değil mi? Ya. Tukairaki, şabası basi.
Kanka iyi misin sen?
Ben şu an... Kanka sen bilmiyorsun onu, boş. Artık düş be.
Lan!
Şükür ya. <laughs>
Aşağı düştüm. Ne yaptım ben? Büyük hata yaptım ama.
Yok daha çıktın kanka. Hadi bakayım aynı şey.
Tamam tamam. <laughs> Neyse tamam, ellerine sağlık kanka, sıkma canım. Tamam, ben bu sefer değiştirmeyi düşünüyorum. Bir şey alacağım. Kor mu alsam yoksa? Bunu mu? Yok, her zaman karakterle oynamayayım ya. Korla oynayacağım ben. Sen de oyna.
Hiç oynadın mı lan?
Kor mu?
He.
Oynadım ya kor.
Oynamadın oğlum bunu.
Ha şunu mu diyorsun?
He.
Onu oynamadım.
E Kor'la oynadım diyor.
<laughs>
Bir şey demek istemiyorum. Kayıt var.
Ahlaklı olalım zaten.
La küfür etmeyeceğim, ne alakası var?
Ha ben seni küfür ettim. Kanka çok susadım da.
Senin de aklın hep yanlışa gidiyor.
Kanka çok susadım da zahmet olmazsa su, su alayım.
Kayıttayız ki kanka.
Neyse.
Allah Allah.
Kanka aynı harita bak. O bu harita güzel. Ama farklı haritalarda da oynayan bir farklılık olsun.
Şimdi mi diyor?
Şimdi aklıma geldi. Şimdi diyor. Şimdiden ellerine sağlık. Ne oldu?
Abone olun.
Hmm, bu iyi sanırım.
Daha hiçbir şey görmedik ama.
Yok kanka. Öyle düşündüm ben, düşüneceğim.
Kanka az sesli konuş be. Ben ayarlamaya çalışıyorum sana beş saat.
Tamam kanka. Konuşurum. Tamam. <laughs> Bağırayım mı kanka?
Uç.
<laughs>
Oğlum ben bu karakteri oynamadım mı?
Bu, bu güzel. Güzel ama. Baksana. Yok artık. Çok güzel. Keşke.
Tamam kanka güzel. Bir de evlence.
<laughs> Ya yok artık.
Güller güneşler. Sık hadi şimdi oyunda Dead by Light.
Neyse. Tamam hadi hadi hadi. Tamam güzel. En sevdiğim şeyler. Hadi.
Ne ya?
Hadi gel artık şu aşk. Tamam öldüm. Oh, tamam, güzel.
Abone ol. <laughs> Kamu spot verip duruyorum, adamlar bize sövüyor ya.
Sadece öyle izleyeceğim ve bekleyeceğim. Bak, geldim.
Oğlum bu şey mi fırlatıyordu? Ben de şeyi vuruyor sandım bok gibi.
Aa, onun şeyi vardı ya, kılıcı. Öldüğün için gitti yani kanka.
Hayır ben bunu diyorum bunu.
Tamam.
Ben bunu şey biliyordum.
Hadi öl artık ya.
Oğlum o düşmem oradan da abartma. He ver şu kılıcı. Allah!
Lan oğlum. Niye gitmedi?
Hop.
Bir de. What the, what the, what the, ne oluyor oğlum?
Abo öldün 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 öldün. Ölüyor.
Zıpladım hemen. Neyse.
Bir ne bileyim ben. Yapamadın işte. Allah Allah. Uçursaydım bir.
Abi bir şey yapacaktım orada. Öl artık.
G G deseydi seni öldürürdüm burada. Of.
Hadi.
İnşallah mikrofondan sesim gidiyordur.
İnşallah.
O gidiyor da sesini yükselteceğim büyük ihtimal. Çünkü benim çok kısık konuşuyoruz da.
Önüme gel. Gel.
Ya bu bazuka mı ne yarramsa ya. Tövbe tövbe.
Kanka küfür etmeyelim lütfen.
Ne oluyor ya?
Şeyde
Gel gel.
bu arada hem videodayız hem de ahlaki iyi değil yani. Anla. Kap artık şunu havada. Niye yapamıyorsun oğlum? Hadi. Hadi kor.
Ya gel buraya.
Ha, şükür yarabbim sonunda yaptım.
Ama öldüremedin.
Abi benim bir şekilde havaya uçmam lazım. Havaya uçursana beni. Ama öldürme.
Uçurdum ya.
Yok şeyimin e, şu yumruğun gitmesi lazım. Ah hadi.
Beni de uçur.
Sağ ol da olmadan.
O yukarı uçurmuyor ki benim karakter. Az uçurur.
Ya illa ki vardır bir tane. Ha bak. Ben sana iyilik yaptım.
Eyvallah da iyilik yap. Yaptın da ben bir alsam hani. Ha bu ittirebilir işte.
Evet, fark etmez. Ha şükür yarabbim ya. Ha özledim lan seni.
Özlerini de kaybettin kanka. Tamam.
Eline sağlık. Wow.
Kahpe belek sana bin kere.
G G atacaksan az sonra.
Yo yo. Dur şey yapacağım lan dur.
Dur ben değiştireyim kanka.
Bu arada beş maç atacaktık biz kaç diye.
üç maç oldu.
üç mü?
Hı hı.
Ha tamam az daha var.
Şu an dördüncü oyuncusun. Ben ben şunu alacağım. Ama bak şu da güzel kanka.
Yok ya. Yok bunu biliyorum.
Kanka şu güzel karakter sanırım. E, şu iyi diye biliyorum ama.
Ben onu oynadım ya.
Oynadın mı?
Oynadık ya.
Ha.
Benter'i seç ya, merak etme.
Tamam. Oynayalım. Ha, farklılık olmuş olur.
Hiç oynamadık. Kılıcın yarısı nerede amına?
<laughs> Pardon arkadaşlar. Oğlum özel. Bak işte. Bak işte. Bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben de bir kılıcımı alsam iyiydi.
E niyeyse hoşuma gitmedi benim.
Harita mı?
Aha.
Ha.
Niye uzayda mesela? <laughs>
Bizim evde mi olsa?
Güzel sıyrıldım bu arada.
<laughs> Bu karakteri sevmedim. Şimdi biraz sevmeye baş.
La! <laughs> Çıkamadım.
Zıplasaydın da alamam. Tamam abi tamam al kılıcı tamam bir şey demedik.
<laughs> Gidiyordum öyle. Bak oğlum bak ikimizde de aynı şey oluyor sürekli. Ölürsün değil mi? <laughs> Olsun kanka.
Olsun kanka.
Oo, benim satır gel. Bu ne lan?
Hocam bu çok iyiye benziyor. Ben korktum biraz da kaçsam sorun olur. Ne, ne yapıyorum?
Bir kere deneyebilir miyim? <laughs>
Olmaz. Şimdi bir tane hasar alacağım. Havaya uçacağım böyle.
Oğlum harbi sağlam vuruyor lan.
Abo.
Oo, bayağı sağlam vuruyor. Şöyle bile sağlam vuruyor lan ultisiz.
Lan!
Oo. <laughs>
Oğlum çok iyi. Dur bir dakika. Alamadım şunu, sinirim bozuldu.
Bu karakterin bu, bu silah çok güzelmiş. Baksana ulti kullanmıyor mu? Arkadan ulti atacaktım. Yemedi. Sen niye havaya bir şeyler atmaya peşin? Hop.
Hoppa.
Oo, uçtum.
Ay yeter! Pardon arkadaşlar. Pardon. Biraz sinirlendim de. <laughs> Bak.
O webcam oynadıysa senin al. <laughs>
<laughs> Pardon kanka. Ama küfür etme lütfen.
Hadi son maçımız.
Tamam ben alacağım bunu. Ayrılamıyorum ben bunu. Ama rengi değiştireceğim. Ben hangi renktim?
Ben aynısını yapacağım ya, dur.
Mavi renk.
Mavi değildin, yeşildin.
Ya bir şey olmaz. Yok maviydim hatırlamıyorum.
Vallahi yeşildin lan da aynı.
Hatırlamıyorum. Ama mavi de hatırlamıyorum.
Yazın lan yorumlara.
Kanka bak, olabildiğince küfür etmemeye çalış.
Ha bu.
Çok fazla küfür et.
Yazın lan yorumlara dedim.
Yok oğlum ondan önce yok.
Gel bunu Kenan.
Gel gel. Ya şu ya ben onu sevmedim. Çok kötü.
Ya güzel güzel.
Çok hoşuma gitmedi.
Ya bu bok gibi.
Niye uzayda fight atıyorsun?
<laughs> E niye burada fight atıyoruz?
Orası uygun yer.
Burası değil mi? Of, hiç sevmiyorum.
Ama bu çok güzel. Ultisiz de falan hasar güzel oluyor.
İnşallah webcam beni çekiyordur.
Çekiyorum. Kanka elini zahmet olmazsa çekebilirsin.
Çekeceğim. Sen niye webcam'e görünmeye çalışıyorsun?
Yok şey görünme ne bileyim bir şey yaptım.
Görmedilerse ben bir şey bilmiyorum. Gel yak gel bil. Ya karşıdaki senin aldığın karakter de çok hızlı, o yüzden bir şey yapamıyorum.
Aynen. Hızı var yani.
Ama şeyleri çok güzel. Ayağı çok güzel.
Hızlı işte ya.
Aynı şeyleri çok hızlı. Ayakları çok hızlı. Var o hız.
Sen bin tane ulti kullandın. Bir tane atmadım da.
Ulti değil kanka, combo.
Daha hayır onu demiyorum. Komboyu biliyorum. Ulti attın ya. Reis bir dur ama.
Kanka ellerine sağlık.
Sinir mi etmek istiyorsun?
Yok ben ne alaka? Abo.
Ha ben bu silaha geçtim işte.
Çok güzel yalnız. A, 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 a! <laughs> Pardon.
Sen yine pardon diyorsun ya ikide bir.
Kanka çok fazla bağırdım ve kulakları sağır oldu belki. Nereden biliyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar. İşte oyna sen oyununa bak.
Abone ol.
<laughs> Niye bunu diyorsun ki?
Sus sen karışma. Kurtul kurtulmayacağımı sandın değil mi?
Hı hı. Ya şu, şu silahı kaybetsem yine hızlı ayaklara geçsin. Lan oğlum.
Oo.
Sonunda şu hızlı ayaklara bir kavuştuk.
E daha yeni neydin lan?
Şeydik yani. Elinde bir şey vardı sürekli. Onu kullanıyordum.
Ya. Ya bu ne ya? Bana bunu mu verdin yine? Neyse satır alıyorum. Ben buna satır diyorum da benziyor.
Çok benziyor bu arada. Lan lan. Hayır. Aman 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 aman.
<laughs> Oğlum gittin, nasıl gitmedi?
Hayır. Önemli bu arada. Çok önemli. Lan hayır. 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 Nasıl kaybettim ya? Olamaz ya.
Son maçı da kaybettim ve kim kazandı bu? Sen kazandın.
Kanka ben iki maç kazandım. Yaklaşık iki üç maç.
Ben de üç.
Hayır sen üç kazandın.
Ben nasıl üç kazanmadım?
üç mü kazandın?
Evet.
Ben şununla iki defa kazandım. Sen de bununla birlikte üç oldu, evet, evet.
Evet.
Şununla iki kazandın. Biriyle de bir tane daha kazandın sanırım.
Evet. Şunu ben şununla karadım herhalde ya da.
Yok ben onunla kazandım.
Neyse.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sen de bay bay de artık.
Bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videoyla.